Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapalım bakalım. Alın niyetlerinizi, kolektifin, genele bütünün en yüksek hayrına olsun. Hemen burada iki parça kısmetiniz uzaklardan geliyor bak. Hemen burada bir yol var ama biraz daha zaman var onun için. Evet, hadi bakalım. Uzun bir yola gidilecek galiba ama <clears throat> biraz daha zaman var. Evet. Hemen böyle önümüzdeki günlerde bak bakalım, görüyor musun? Sıkıntılarını biraz böyle atlatmayı başarıyorsun. Bak daha temizlenmiş, daha aydınlanmış. Şimdi bir şeyler duyabilirsin seninle ilgili, senin hakkında bir şeyler duyacaksın, birilerinin konuştuğunu. Bu biraz senin canını sıkabilir. Bundan dolayı birazcık sıkıntın olabilir ama o büyük sıkıntıların falan geçmiş gitmiş. Şimdi şurada iki parça kalabalık çıkmış. Sanki onlar... Şimdi bak, ya siz ailecek bir yere gideceksiniz ya da sizin hanenize ailecek birileri gelecek olabilir. Şimdi 605 gibi, sanki 605 gibi bir rakam çıkmış sanki arkadaşlar. Evet, 3 kişi şurada oturmuşlar. Bir böyle güzel bir kuşun sırtındalar bak. O kuşun sırtında oturmuşlar, güzel bir konuşma yapıyorlar ve bu yani kuşun sırtında ne demek? Demek ki böyle müjdeli güzel bir şey olabilir. Güzel, sevindirici bir olay yani. Hani böyle kuş kanat çırpmak falan ya, güzel, sevindirici bir şey olabilir. <clears throat> Önümüzdeki günlerde bakar mısın, böyle çok temiz, çok rahatsın. Şimdi birisi uzaktan sana bir şey uzatıyor. Bakar mısın? Şimdi burada da sen bu neyse acaba elinizle tutmak istemiyorsunuz bu. Bak böyle bir durum yaşanabilir. Şimdi bak. Şöyle yapayım. Bak şuradaki kişiyi gördün mü? Elinde bir sopa var. Sanki bu sopayla bu ortadaki yuvarlak şey neyse böyle bir torbanın içinde bir şey sanki bak. O sanki böyle o sopayla onu uzatıyor. Sen de ama ellerinle tutmak istemiyorsun. Bak ellerinde bir şeyler var. Sen de onu ya da böyle bir şey mi göreceksiniz acaba? Böyle bir şeye mi şahit olacaksınız? Yani böyle birisi sopayla uzatıyor da birisi de bakar mısın? Böyle ellerinde bir şeyler var. Onlarla almaya çalışıyor ama asla ellerini değmiyor. Neyse artık o. <clears throat> Ve zaten bu neyse bunun bak buralarda kalabalıklar <laughs> buralarda kalabalıklar falan da var. Bak bunlar da bunları izliyorlar. Bu neyse acaba bilemedim yani, aman böyle kalabalıklara falan girmeyin. Hani böyle şeyler oluyor ya. İşte duraklara muraklara bırakıyorlar ya, öyle bir şeyler olur, Allah korusun. Hemen burada ufak bir kalabalık ortama gireceksin ama eğlenceli kalabalık, merak etme. Böyle hani böyle şey oluyor ya, kafeler mafeler oluyor ya, öyle bir yerde belki arkadaşla, eşle, dostla oturma gibi.
Burada birisi bak koşarak sana doğru gelen bir haber. Ama böyle güzel bir haber çok yakın zamanda. Etrafın temiz aydınlık. Hemen burada. Şurada bakar mısın? Böyle hani böyle dedikodu laf söz var ama böyle sanki bir yokuş bakar mısın? Bak yokuşlu bir yol var. Böyle biraz zorlanarak hani böyle iş konularında biraz zorlanıyor olabilirsin. Evet biraz zorlanacaksın ama bak o yokuşları tırmanacaksın. Bu aralar zaten evet biraz dedikodular var ama rahatsın gene de. Evet hemen burada temiz bir yola gideceksin. Aydınlık bir yol. Bak şuradaki olayı gördün mü? Bak aynısı burada var. İki kişi bak böyle bir sopayla bir şeyi gene burada da itekliyorlar. Yalnız etrafta laf söz çok ya. Biraz dedikodular çok gibi görünüyor. Şurada iri yarı dört kişi var. Sanki bunlar bir aile gibi ama bayağı iri yarı kişiler. Bunlar mı acaba yapıyor bu dedikoduları? Sanki belki bunlar dört tane bayanı olabilir. <clears throat> Ama sanki bunlar akraba falan gibi. Şimdi burada bazı gözler çıkmış. Bak ya senin üzerinde gözler var ya da böyle birileri tarafından gözetlenip izleniyor olabilirsin. Dikkatli ol. Yaptığın her hareketin izleniyor, gözetleniyor. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak bir sürü yollara gideceksin. Şimdi böyle bunlar eğer iş arıyorsan önümüzdeki günlerde iş fırsatları olabilir. Bunları değerlendirmek için gidecek olabilirsin. Şimdi böyle uzun zamandır görmedi ama eskiden birlikte çalıştığın, şu anda uzun zamandır görmediğin insanlardan sana böyle yardımlar alabilirsin. Ama nasıl yardımlar? Hani böyle bir yer açılacaktır belki oraya işte sana iş teklifi, hani işte bak ben buraya giriyorum sen de gel birlikte çalışalım gibi bu şekilde bir iş teklifi gelebilir. Ve sen de belki de bunu değerlendireceksin. Böyle bir durum çıkmış bak ama sadece bir kişiden değil birkaç kişiden böyle teklifler gelecek sana. Bak önümüzdeki günlerde <coughs> iş güç anlamında, ay kusura bakmayın. İş gücü anlamında bayağı hareketli çıkmış. Bak bir de kalabalık kalabalık yerlerde çalışacaksın galiba. Hemen şuradaki eğlenceli kalabalığı gördün mü bakar mısın? Bir şeyler böyle balonlar malonlar var resmen havada bak. Bir yolla gideceğim, bir yola gideceksin. Orada bu kalabalığın içine gireceksin. Kutlama galiba, bir kutlama. Evet, burada bir sürü kuşlar, balıklar, haberler, bir sürü güzel güzel haberler geliyor. Burada Lale gibi, Leyla gibi bir isim yazıyor ama bilemedim yani. Şimdi belki de bu kısmetler o arkadaşımızındır. Evet, burada iki kişi bak. Şurada bir ev görüyor musun? Şimdi burada da iki kişi var. Bu evle ilgili şimdi siz bir ev bakmaya gideceksiniz galiba. Hiç aklınızda yokken birisi sizi hani bir yere oturmaya misafirliğe gideceksin de orada birisi diyecek ki ya işte şurada şöyle bir ev var gelin gidip bakalım çok güzel falan gibi.
Böyle gideceksin tesadüf. Hani böyle çok da beğenmem gibi gideceksin ama çok da beğeneceksin. Yani böyle iki katlı güzel bir ev. Sürpriz bir şekilde bir ev hatta tutabilirsin bile. Şuradaki kelebeği gördün mü? Bakar mısın? Bak ama çok güzel, yüzü de ceylan gibi. Bak nedir? Kelebek değil mi? Çok güzel yani böyle renkleri falan. Demek ki önümüzdeki günlerde hayatına çok güzellikler gelmeye başlıyor. Evet, şimdi var ya böyle gitmeyen işlerinin birden açıldığını fark edeceksin. Hani böyle maddi açılardan çok sıkıntılar yaşıyorsun ama birden rahatladığını göreceksin. Birden böyle ferahlayacaksın. Bak burada işte 1, 2, 3, 4 kişi böyle oturuyorsunuz. Daha sonra işte buraya bakmaya gidiyorsunuz. İnşallah burada güzel yani olacak. Hem de bu olay da var ya 3 vakte kadar. Bu belki de 3. ayda olabilir. Bak 3 vakte kadar böyle bir olay yaşanacak. Ve sen buna inanılmaz sevineceksin. Çünkü hani böyle şey var ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Sen böyle çok zordasın, çok dardasın, böyle çok sıkıntıdasın. Ama <clears throat> tabii ki de Rabbim yardımcın olacak. Dibe vuracaksın ki değil mi? Yukarı fırlayabilesin. Olacak. Hepsi olacak arkadaşlar. Sıkıntılar da geçecek inşallah. Çok sıkıntıları düşünüp düşünüp büyütmemek lazım. Hani böyle de söyleyince saçma gibi gelmesin ama işte hani büyütürsek zaten sadece kendimizi üzüyoruz. Hani diyeceksin ki düşünmesen sanki sıkıntı olmayacak mı? Evet olacak ama biz biraz da böyle çok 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 büyütüyoruz yani. İki kişi hanene doğru geliyor. Bak şunlar. Gördün mü? Bunlar karı koca gibi sanki değil mi? Bak. Hanene doğru yönelmişler. Burada bir F harfi çıkmış. F harfli birinden haber alabilirsin. Birazcık bunlar gene laflar, sözler. Birisinin iftirasına uğrayabilirsin. Çok dikkatli ol. Ama o işin içinden sıyrılacaksın, merak etme. <clears throat> Hemen şurada bakar mısın? Bu senin gemi. Bu senin gemi gene çıktı. Bu senin miras olayı gene gündemde. Bu sefer bu miras biraz büyümüş gibi, bak farkında mısın? Büyük bir gemi olmuş. Hemen onun altında da bir yolu var bak. Hatta var ya sürpriz bir şekilde bir mirasınız daha çıkabilir. Hadi bakalım hayırlısı inşallah. Hemen burada bir böyle tombul bir kedi gibi, köpek gibi bir şey çıkmış bak. Şimdi burada da buna sevinen birileri var. Yani bu neyse acaba sevinen birileri falan çıkmış. Evet. Şimdi burada birisi sanki bir yere oturmuş. Bak görüyor musun? Bir çatının ucuna sanki oturmuş da <clears throat> bakar mısın böyle Böyle bir şeye şahitlik edebilirsin bak. Sanki böyle bir çatının ucuna oturmuş. Yani biraz daha uca gitse düşecek gibi, Allah korusun. Bak bu, yani acaba şöyle bir şey, yani gerçekten böyle bir durumda yaşanabilir. Ama şöyle bir şey de olabilir. Yani böyle o kadar sıkıntıya düşmüş ki böyle hani oradan bir kendini bıraksa düşecek gibi ama kendini bırakmayıp toparlarsa inşallah böyle toparlanacak. İnşallah durumu da düzelecek. Hani böyle bir gelirsin ya bazen uçurumların kenarına. Hani oradan nasıl çıkacağını bilemezsin, oralardan nasıl kurtulacağını bilemezsin. En zor durumlarda kaldığını düşünürsün ama bir şey olur, o uçurumun kenarından dönersin yani, onun gibi. Şurada bir şey var, bakar mısın? Bu bir sanki böyle kaplumbağa gibi ama bu üzerinde de büyük bir eşya var. Ve sanki bir kuşu yakalamış, bak görüyor musun? Bir ördeği yakalamış. Bazı hayallerin var ve bu hayallerini gerçekleştirebileceksin. Hanenin içi biraz laflı sözlü. Evet. Temiz, aydınlık bir yol çıkmış. Bir yola gideceksin. Şimdi birileriyle ilgili bazı laflar, sözler duyabilirsin. Bir sürü <clears throat> senin haberin yok ama etrafta çok dedikodular dönüyor. Özellikle de senin dedikoduların dönüyor olabilir. Ama böyle çok da umursama, boş ver. Yani seni bilen bilsin, bilmeyen de kendi gibi <laughs> bilsin. Evet bak şimdi burada bir haberler, bakar mısın? Bayağı bir yoğun haberler var. Ama bu haberlerin önünde engel olan bir yılan bak. Bu aslında sana güzel haberler var. Fakat buradaki yılan o haberlerin sana gelmesini istemiyor ve engelliyor o haberlerin sana gelmesini. Şuradaki yüzü gördünüz mü? Bak. Bak gözleri, ağzı, saçlarına falan bak. Böyle yatmış gibi sanki, değil mi? Sanki yüzüstü yatmış, böyle pusuya yatmış da bekliyor gibi bak. Neyse bu ama çok da çirkin bir şey ya. Bak burada da yatan birisi var. Başka bir yatan biri var bak. Ve bir kalabalık var üzerinde. 1, 3 ve 5 rakamları çıkmış. Burada sanki sana sürpriz bir kutlama yapılacak gibi bak. Hani şöyle patlatıyorlar ya bak, böyle uzun bir şey vardı. Onun adını şimdi ben bilemedim. Hatırlayamadım yani. Onu böyle patlatıyorlar gibi bak, ondan çıkmış. Sana demek ki bir sürpriz, bir sürpriz doğum günü gibi bir şey olabilir bu. Bir güzellik yapmayı düşünüyorlar sana. Evet hadi bakalım. Büyük ses getiren haberler. İki parça çok güzel kısmetim var. Aydınlık, temiz kapılar önünde açılıyor. İnşallah her şey yoluna girip çok güzelleşmeye başlıyor hayatında. Hadi ben sizin için kart çekeceğim.
Ben şimdi bu <clears throat> kartları karıştıramadığım için dondurup karıştırıyorum. Haydi bakalım. Bir tane şunu seçelim mesela. Kararsızlık. Evet, biraz kararsız olduğun bir dönemdesin. Demek ki evet, düzen ve tertibe çok önem veriyorsun ama biraz kararsızlıkların var ve zihinsel gelgitler yaşıyor olabilirsin. Şu anda demek ki zihinsel gelgitler yaşıyorsun ve sosyal çevren, evet, sosyal çevren de bu kararsızlığını ve zihinsel gelgitlerini etkileyebilir. Bir son ve bitiş olacak hayatında. Yani böyle yıllardır seni oyalayan, işte sana karşı dürüst olmayan birisi varsa ondan kurtulma gibi. Bak, ilişki ve ortaklıklarında dengeye geliyorsun. Ama onu bitirirsen daha dengeli ve daha düzgün bir hayatın olacak. Koruma ve korunma. Evet, yani ilahi bir sistem tarafından gerçekten koruyup korunuyorsun. Yani sen çünkü koruduğun için de korunuyorsun. Hani böyle belki ne bileyim belki yardımcı oluyorsun. Hani var ya siz yerdekilere ne denirdi? Neydi o? <laughs> Siz yerdekilere, ay unuttum ama neyse, siz işte onu hatırlarsanız. Evet canlarım benim, unuttum, aklıma gelmiyor yani. Gelse hemen söyleyivereceğim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kim beni şikayet edip edip duruyor? Allah'ınızı severseniz ya. Şimdi ben var ya 25 Ocak'taki falda ne demişim de beni şikayet etmişler anlamadım ya. Bak şimdi buradan hepinize sesleniyorum. Şimdi beni dinliyorsunuz arkadaşlar. Eğer sevmiyorsanız, beğenmiyorsanız dinlemeyin. Dinlemek zorunda değilsiniz. Biz bırakın bizi sevenlerle birlikte biz mutluyuz yani böyle siz sevmiyorsanız kimse kimseyi zorlamıyor değil mi? Oradan kapat düğmesine basarsın, kapatırsın. Ben senin hayatından sonsuza dek çıkar giderim. Sen de benim hayatımda. Hani beğenmiyor olabilirsin ya da sen böyle şeylere inanmıyor olabilirsin. Biz burada eğlencesine zaman geçiriyoruz. Yani sana ne? Beğenmiyorsan, sevmiyorsan izleme. Ne işin var ki burada? İzliyorsun da niye şikayet ediyorsun bir de? Ben sana bir şey yapmıyorum ki, bir şey söylemiyorum yani. Aman neyse, boş verin. Evet arkadaşlar, bu laflarım sadece o beni şikayet edenlere. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.